Handisgo'ya mikrofon. Handisgo'ya mikrofon. Handisgo'ya mikrofon. Handisgo'ya mikrofon. Merhaba. Merhaba. Galiba bir 10 dakika sonra çıkıp kakül kestirmeye gideceğim. Kaküllü Erem özlendi. Dışarıya bakıyorum. Ankara'ya bakıyorum. Ankara'yı izliyorum. 2 hafta yoktum. Ne değişiklik vardı diye bakıyorum. Hiçbir değişiklik yok. Ankara yine Ankaralıyor. Ankara Ankaralamaya devam ediyor. Şimdi niye vlog başlıklı bir videoda konuşuyorsun odanda diyecek olursanız. Merhaba öncelikle. Ben 2 haftalık bir Rusya tatili yaptım. Şimdi döndüm Ankara. Bebom yanımda. Hep beraber Ankara'dayız. Bebo Rusya'ya gelmemişti ama. Bu sefer <coughs> pardon, soğuk kaptık Rusyalarda. Bu sefer vlog çekmeye gerçekten çok çabaladım. Aralarda aklıma geldikçe çektim ama yine de bir vlog statüsüne girmedi bence. Ve çektiğim videoların hepsini tek video şeklinde atayım diye düşünmüştüm aslında. Hani çok da edit kasmadan. Ama hepsini edit programına attım ve bilgisayarım kapandı. Bilgisayarım çöktü ve şarj aletim de bozuldu. Şarj aleti sipariş ettim. Şu çalışmıyor artık. Yani zaten 2016'da mı ne? 2016'da veya 2017'de almıştım bilgisayarı. Yani iyi bile dayandı. Aldığım kablo Apple ürünleri bozulmaya ve sürekli almaya teşvik edici şekilde rezalet tasarımlar yapıyorlar. Bebo aşkım. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim onun yerine. Hem birden fazla video çıkarmış olurum. 4 hatta belki 5 çıkarmış olurum. Aralarda Rusya'dan öğrendiklerimi ve öğrendiklerim hakkında konuştuğum şeyleri de eklediğim böyle minik kesitler ekleyerek videoları daha da çeşitlendireyim diye düşündüm. Hem videolar 10-15 dakika olur, kısa olur, sizi de çok yormaz. Hem de bilgisayarım zaten kaldırmıyor daha fazlasını yani. 15 dakikalık böyle tatlı tatlı yani normalde aşkım. Ne oldu Baliko? Hoş geldin. Aşkım. Ne oldu? Ben kaşıyım seni. Kitaplara kaşıtma kendini. Orada mı duracaksın ama? Ben varım orada. Bir şey anlatıyorum ama. Ha, özür dilerim. Tamam. Sen de mi duracaksın? Beraber konuşmak ister misin? Senin anlatacakların var mı? Rusya'da sadece 2 tane kedi. Hayır. Kedi kafeye gittim. Orada dışında dışarıda sadece 4 tane kedi gördüm baba, biliyor musun? Ama hiçbiri sen değildi. Ben hep seni düşündüm. Hep aklım sendeydi. Dedim bebom ne yapıyordur dedim. Beni özlemiş midir dedim. Ben gelince beni hatırlar mı dedim. Yoksa beni unutur mu dedim. Ama hatırladın. Çünkü bir tanesin sen. Çünkü bir tanecik aşkımsın sen benim.
Küçük küçük kuyruğuna bakın. Ne diyorduk? Yine Bebo dikkatimizi dağıttı ya. Dağıtmasın da ne yapsın bu güzellik? Plan tasarladım kafamda bu çektiğim videolar için. İran gibi 4 tane video çekip bırakmadım ama bakın. O konuda ben bir tebriği hak ediyorum. Vlog performansımı çok arttırdım. Ama yine tabii ki her anımı kaydedebildiğim ve kaydetmek de istediğim bir seyahat değildi zaten. Ama yine de bence aşkımın popoşuna bakın. Şunun tatlılığına bakın. Ve bu... Evet, sizi videomuzu alalım efendim. Buyurun, hoş geldiniz. <laughs> Şişko. Oy. Beni korkuttu. Ama boş boş havlıyorlar. Boş boş havlamak üzerine bir kariyer kurmuş kendine. Ne yapıyorum şu an size onu söyleyeyim. Esenler'deyim ben şimdi. Ne yapıyorum Esenler'de? Esenler Otogarı, İstanbul'dayım. Rusya'ya gidiyorum ben. Yine çok harika bir rota belirledim. Çok korkunç bir otobüs yolculuğu geçirdim. Benim bu saatte buraya varmam için gece 5'te binmem gerekiyordu otobüse. Onda da bir tek metro turizmin vardı. Ona bindim. O da işte kaç saattir yolda olan bir otobüstü ve çok çocuk doluydu. Ya köpekler o kadar yaşlı ki ona <laughs> rağmen hala alanlarını koruyorlar. Niye avlıyorsun millete? Sen de bak ne kadar yaşlı. Zor yürüyor. Zor yürüyor ama millete salça oluyor ya. Kıyamam ya. Mesela çocuk doluydu otobüs ve çok konuşuyorlardı yani. Gece boyu kakara kikiri muhabbet. Şeyde diyemedim çocuklara susun. Çünkü ne çocuk yani. Ailelerinde biraz sıkıntı mevcut. O yüzden çok uyuyamadım. Uyudum uyandım. Şimdi Havaş'a bineceğim. Havaş'ı bekliyorum. İstanbul Havalimanı'ndan uçak 4,5-5 saat falan sürüyormuş. Bu çirkin montu aldım. Çirkin mi değil mi tam emin değilim. Benim çok kaliteli montum yok. Bir tane turuncu montum vardı. O beni orada korumaz. Böyle bir tane şeyden baktım, Decathlon'dan falan. Çok güzeller vardı da çok pahalıydı. Bir daha giymem yani, o kadar para vereceğim. Sonra bir daha hiç giymeyeceğim Ankara'da. O yüzden almak istemedim onları. Bunu da Defacto'da buldum gezerken. Bayağı sıcak tuttu ve rüzgarlığı falan var. Şuna tav oldum. Kabul edeyim, buna bayağı tav oldum. Bu arada yüzümü yıkamadım sabah. Çünkü 5'te çıktım işte evden, 4'te. Ve çok uykum vardı. Yüzümü yıkasam uykum açılacaktı. O yüzden yüzümü yıkamadım. Eğer pasaklı gözüküyorsam şu an özür dilerim. Ama gece yatmadan cilt bakımını yapıp yattım. Yani yanlış anlaşılmasın. Şu havaalanına gidince bir kendime geleceğim de şu an hala uykum var. O yüzden yapasım yok. Pasaklı falan gözüküyorsam kusura bakmayın yani. Bebo da çok komikti ya. Sabahın 4'ünde, 4.30'unda uyandım. Bebo da benimle uyuyor. Böyle açamadı gözlerini, çözmeye çalışıyor ne oluyor ya diye. Kıyamam aşkım ya. Şimdiden özledim. Ben seyahate çıkarken Bebo'yu kilit ekranım yapıyorum.
Normalde niye yapmıyorum? Çünkü başka sevdiğim, çok sevdiğim bir tane tilkiyle kızın sarıldığı bir fotoğraf var. Onu kullanıyorum. Yani telefonun arka planıyla falan çok uyuyor. Onu görmeyi seviyorum. Bir de Bebo'nun fotoğrafına gün içinde falan sürekli bakıyorum zaten. Bot çok büyük sıkıntı. Ben bot giymekten nefret ettiğim için normalde Ankara içinde giydiğim botum bile yok benim. Böyle çakma aglarım var benim. 350 liraya almıştım <laughs> geçen sene. Onları aldım. Çok sıcak tutuyorlar. İçine bir de kalın çorap giyince inanılmaz sıcak tutuyorlar. Ama karda, suda su çekecek yani foşur foşur, ona eminim. O yüzden onu orada bakmaya karar verdim. Yani montu burada hallettim de burada Decathlon'dakiler çok çirkindi ya. İnanılmaz çirkindi. Başka ne anlatayım? Biraz içsel sıkıntılarım mevcut. Onlardan bahsederim oraya gidince. Şimdi anlatasım yok. Telefonumun da şarjı 11. İşte montumun çirkinliğini konuşmasak. Ya bence çok çirkin değil bu arada da beyaz aldım. Yani beyazdan emin olamadım. Siyahı vardı. Ya dedim siyah hep var. Biraz değişiklik, biraz heyecan olsun dedim. Yani siyah almak gelmedi içimden. O yüzden beyazını aldım. Bir de güzel çıkar belki fotoğraflarda. Beden sıkıntısı yaşadım. Normalde bunlar tam oturması gerekiyor ya vücuda. Tam oturması gerekiyor ya vücuda tam sıcaklık vermesi için. Denedim XS'i, nefes alamadım yani. Benim tam bedenim X small. S'yi aldım. Onda da aynısı oldu. M'yi aldım. M'de de aynısı oldu. Hiç hareket edemiyorum. Kolumu bile kaldıramıyorum. İçine kazak falan giysem nasıl olacak o iş? O yüzden L beden aldım. Yani üstümdeki L biraz büyük duruyor o yüzden ama önemli değil. Böyle. Bay bay. Havaist. Çok pahalı. Zam gelmiş. <laughs> Ben geçeyim o zaman.
Hocam 5 numara.
Şimdi İstanbul Havalimanı'na geldim. Ay çok yorgunum ya. Ben her yolculuk böyle sefalet olmaktan çok sıkıldım. Neresi en az kalabalık? Neresi en az kalabalık gözüküyor? Burayı seçtim. Tamam, burası. Pasaporttan geçtim. Ayakkabımı çıkarttılar. Çok rahatsız oldum. Ne var yani çakmak giyiyoruz diye. Niye çıkartıyorsunuz ki <laughs> ayakkabımı? Hoşlanmadım. Yere çorabımla basmak beni gerdi. Şimdi saat kaç? Şarjım bitti işte. Şarja takmam lazım. Burası da beni bir tık geriyor yani. Böyle Gucci'ler, Prada'lar, zarttırı zurtturular, benim ayağımda çakma aglar. Bir sürü saçını ektirmiş beyefendi gördüm. Hepsi bandajları ve diken diken kafalarıyla arz endam ediyorlar. Türkiye'm, Türkiye'm. Güzel bir sektör kazandırdın Türkiye'm. Ekonomimizi güzelleştiriyor Türkiye'm.
Bir saat falan var uçağa. Kapısı belli değilmiş daha uçağın. O yüzden önce kapıyı bulmam lazım, hangi kapı olduğunu. Gideceğim böyle. Ay, çok tatlı bir kızla karşılaştım şeyde, pasaport sırasında. O da Bangkok'a gidiyormuş Tayland'a ailesiyle. İzliyorsan YouTube'u, sana ve ailene güzel tatiller diliyorum. Gerçi bunu izlediğinde tatilin bitmiş, okuluna dönmüş olursun. İnşallah tatilin güzel geçmiştir diyeyim. Yüzümü yıkadım. Evet, bu başarı hepimizin. Şimdi kapı buradaymış. Telefonu şarja taktım. Paylaşmam gereken videoyu paylaştım. Stres üstümden attım. Sorumluluk geliyor. İnşallah duyuyorsunuzdur beni. Neyse şimdi bir 20 dakika falan varmış. Gerçi zaten koridor tarafındayım. Çok yüküm de yok. O yüzden sıraya hemen girmedim. Ama Rusya seyahatim şu an başlıyor dostlar. Umarım güzel geçer. Umarım güzel geçer. Beklediğim, ya çok bir beklentim yok. Güzel geçsin, biraz kafamı dağıtayım yeter. Bu sefer çekiyorum ama vlogu. Daha kendimi adapteyim yani vloga. Yani bir yere gittiğimde vlog çektiğimi hatırlatacağım kendime ki kendime de anı kalsın yani diye. Paylaşmayacak olsam bile dönüp dönüp bakmak hoşuma gider. Şimdilik böyle. Sonra görüşürüz. İşte geliyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan. Bu arada yüzümü yıkadım ve allık ve ruj sürdüm. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi ama bir hissettim kendimi yüzümü yıkayınca. Şimdi gidiyorum uçağıma, uçacağım. Son dakikaya kaldım. 3:45 saat. 15, yo 25 dakika var daha. Uçak içinde takılırım. Telefonumu şarj etmek güven verdi. <laughs> Öyle yine anlatacak bir şeyim yok. Ya var anlatacak bir şeylerim de enerjim yok. İndikten sonra Rusya'da anlatırım. Planım o yönde. Uçağıma gidiyorum. Oo, çok fena sıra var. Çok kaotik.
Yapmış bulunmaktayız. Çok kaotik, çok yorucu bir yolculuktu. Yani zaman geçmedi. Yemin ediyorum bu uçakta geçen bir saat paralel evrende normal dünyadaki, hayır pardon, dünyada geçen bir saat bu uçakta geçen 5 saate denkti bence. O kadar yavaştı. Telefonda yer olmadığı için hiç video falan hiçbir şeyin, bu telefonumda yer olmadığı bilgisini artık herkes bir cebine koysun, tamam mı? Her videoda <laughs> söylemekten bıktım. Hiç indiremedim o yüzden. Hiç film milim. Bilgisayarımı da yanıma almadım ya. Onu mu taşıyacağım yanımda? O yüzden çok telefonun şarjı bitti. Galerimde takılırken, WhatsApp eski mesajları falan okurken bitti. Telefonum şarjı bitti. Ben böyle editlenmemiş kedi videoları vardı. Onları editlerim diye düşünüyordum. Kapandı. Bir tane sandviç verdiler yalandan. Allah'ım ne kadar yorgun gözüküyorum. Baksanıza her tarafım. Bu ne? Buram niye pembe? Böyle yorucu, çok yorucu bir seyahat. Şimdi insanların uçaktan inmesini bekliyorum. Çok darlandım kalabalıktan. Biraz sakinlesin diye. Bir tane adam da çantasıyla dövdü beni yani. Sırt çantası takıyorsak bence bir sırt çantalı gibi davranmalıyız o dakikadan sonra. Sırt çantamızın varlığını kabul etmeli ve vücudumuzun bir parçası olduğunu idrak etmeliyiz. Pasaport kontrolünden çıktım şimdi. Yarım saat sürdü, hatta daha çok bile sürmüş olabilir. İnanılmaz beklettiler ve sorulan sorular falan kafayı yedim yani. Bir sürü Özbekleri toplayıp pasaportlarıyla beraber bir yere götürdüler. Yani almadılar onları. Ne yaptılar onlara bilmiyorum. Bu pasaport sırasında beklerken hem girerken hem de Rusya'dan çıkarken beni bayağı bir sinir krizine soktular. Biraz ışık gelsin. Gerçekten sinir krizine girdim her ikisinde de. Bir saat, yani yarım saat demişim ama bir saate yakın bekledim gerçekten. Özbekistanlı insanları, Kazakistanlı insanları inanılmaz bekletiyorlar ve bir şey oluyor. Kırmızı bir tuşa basıyorlar girişte. Her o ırktan, bu ırklardan biri girdiğinde mutlaka onu dışarı çıkarıp başka bir yere götürüyorlar. Böyle bir tane kadın geliyor. O insanların pasaportlarını tek tek alıyor. O insanlar da o kadını takip ediyorlar. Başka bir yere gidiyorlar artık. Sorgu mu oluyor, valizleri falan mı aranıyor bilmiyorum. Ama onları böyle 20 dakika boyunca bekletiyorlar. Mesela bir tane kadınla konuştuk. Eşi Türktü ama kadın Özbekistanlıydı sanırım. Girişte eşi geçti, çocuğu geçti. Kendisini 20 dakika beklettiler. Benden önceydi o kadın. Sonra kırmızı tuşa bastılar, bir kadın geldi, onu aldı götürdü ve giderken de görüyorum hep o ırktan insanları götürüyorlar. Bilmiyorum niye onlara özellikle böyle bir muamele olduğunu. Hatta çıkışta, Rusya'dan çıkarken de bir tane başörtülü kadının başını 2-3 kere açtırdılar. O çok inanılmaz rahatsız ediciydi yani. Bilmiyorum niye yaptılar. Acaba kadının pasaporttaki fotoğrafı başı açıktı, kendisi başörtülü diye mi çıkardılar bilmiyorum. Ve yasal olarak da böyle bir şey var mı onu da bilmiyorum yani. Hani kadına 3-4 kere başını açtırdılar. Adamın İngilizcesi çok kötüydü. Kafayı yedim. <laughs> Bir de bana şey diyor işte, adımı soruyor. Nerede kalacaksın, kaç gün kalacaksın söylüyorum. Sonra bir kelime söyledi, tamam mı? Böyle, böyle İngilizce söylüyor ama öyle İngilizce bir kelime ben hayatımda duymadım yani. Böyle sorry, sorry, sorry üç kere dedim, sonra bana şey diyor. Are you sure you know English? Pardon. Pardon, ne demek istiyorsun? <laughs> Anlaşamadık yani. Gerdi beni, inanılmaz gerdi. Bir de 70 tane falan gişe var yaklaşık. Ona rağmen o kadar yavaş ilerliyor. Böyle tın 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 tın. Bizde normalde hani 5-6 gişe vardır. Ona rağmen hızlı ilerler ya yine bir tık. Burada 70 tane gişe var. Kişi başı 30-40 dakika bekliyorsunuz. Biraz tadım kaçtı. Ama şimdi girdim, valizim şu an 10. turunu falan atıyor muhtemelen. Ben buradan çıkana kadar valizim 10. turuna çıktı yani gerçekten. Öyle. Bakın metro ağının kudretine bakın. Mansur, biraz örnek al şunu. Ankara'da Kızılay'a gitmeden hiçbir yere gidemiyorum. Bir de buna bak. Bir gün sen de Moskova olabilirsin Ankara. Tamam mı canım? Soğuktan ağladım, şeyi göstereceğim. Metrolar o kadar çok sık geliyor ki. Önceki metro 2 dakika 21 saniye önce gitmiş. Ankara'da normal metroda o kadar çok bekliyoruz ve o kadar yavaş oluyor. Arada da bozuluyor. Bu vlog boyu sana şikayet edeceğim gibi duruyor. Tamam mı? Şu metronun güzelliğine de bakın. Yani sıradan herhangi bir metro durağı bile çok güzel. Oğlum Hogwarts gibi lan.